Sevgilim ne yapsa ayrılırım testi yapıyoruz. Biz bu ne? Aa, çok sıkıntı bir olay.
Niye saklıyorsun ki
Abi bu çok...
Çok sıkıntı.
yani? Niye
Ama
Git, git
saklıyorsun?
ayrılır mısın?
başkasına.
Beş diyelim, çok kötüleri var ya.
Bayağı büyük kavga edersin bence.
Ama çok büyük kavga
Çok büyük kavga
Ama ama
edersin.
edersin ama ayrılır mısın bilmiyorum.
beş. Absürt bir ayrılık nedeni değil.
Ayrılmayabilirsin. Altı olsun hadi.
Beş beş.
Ayrılmayacağız ki ama.
Beş.
Beş mi altı mı? Beş mi altı mı?
Seç seç.
Hadi seç birini. İçinden geleni.
Beş.
Bir falan.
Hadi sen.
<laughs> Altı diyeyim. <clears throat> Daha kötüsü gelir.
Ya ayrılık
Ha, ama
İyi.
sebebi değil.
ayrılık sebebi değil.
Ama bir laf yaparsın.
Değil ama biraz, biraz,
Niye yaptın ki yani?
Ama çok
biraz şey sanki.
Arkamda.
ertelediysen izlemeyi belki.
Hadi dokuz olsun.
E, ayrılık sebebi dokuz dokuz.
On mu dokuz mu?
Dokuz.
Sanki bana neyse.
Daha kötü. Aa. <laughs>
Ne münasebet.
Ne münasebet. O, ya bu saatten sonra
Eve gidip ayrıldım.
Bu, bu, o, bu
arkadaşız yani o zaman.
Aynen.
orada ben orada hiçbir şey demeden gider giderim.
Eve gidip
Memnun
Hiçbir şey demeden
ayrılırım.
oldum yani.
ama
<laughs>
Ayrılırım.
yani hani ghostlarım.
Doğru. Bence bu iki falan.
Üç de çok kötü.
Üç, üç.
Ben, ben çok kötü şey bekliyorum burada.
Evet, ben de bekliyorum üçte.
Üç diyeyim.
Ee, bu sıkıntı.
Yok bunu... ı-ı.
Yok. Bu iki bence ya.
Fotoğraf, fotoğrafını göremez el alemde. Niye ben de şimdi...
Ben hala bu camiada yokum.
Ama gerçi snap, ama snap gibi
O yüzden çok anlamadım ne
Hayır,
de bir şey.
olduğunu ama.
Snap'le aynı şey değil. Bu çok, evet bu çok
Ama bunu ayarlaman lazım. Bunu ikiye
Ha, bu
samimiyet
koyalım.
sadece istediğin insanlarla mı?
göstergesi bir şey. Evet.
O zaman, o zaman ikiye mi
Evet ve direkt ekranla.
Dört,
İki, iki.
koyuyorum?
dört, dört.
Dört mü?
Dört mü?
Tamam, dört.
Dört bence.
Tamam. Dört diyelim.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ya bundan ayrılmam ama çok sıkıntı.
Kavga,
Hayır, bu, bu
Kavga.
kavga, kavga.
o kadar kavga mı ya?
Kavga.
Kavga.
Aslında düşünün mesela bu kadar çıplak olmasına gerek yok.
Ay model, bak model model değil, escort gibi düşün bence.
Hmm.
Hmm.
Bence. Yani.
Öyle dersen değişir ama
<laughs>
O zaman bir falan.
model modelsa.
Tamam beş olsun hadi, beş.
Beş.
Çünkü ne bileyim şu an zaten olmayan yok
Tamam beş.
Beş.
Hadi.
yani.
Bu ne?
İyi mesela yani. Hani bu, bu çok daha absürt.
Ay çok kötü.
Hani bu bence bu bir olmalı.
Bence de bir olmalı ama daha kötüsü çıkar mı?
İki, iki, iki.
Ama daha kötüsü ne olabilir?
Var bir sürü daha kötü şey var.
Vardır kesin var. Bir, ikiye koy.
İki.
Peki arkadaşlar.
Mesela.
Ya,
Ya <laughs> ama mesela bence iki, iki de çok kötü.
Yani.
Yani iki ile biri kıyas.
Ama gidip sen varsın arkada, bak sen duruyorsun. O dans ediyor.
Tamam haklısınız.
aa, çok kötü.
Bir şey demiyorum.
Bir. Bak
Ya bunların
Bu,
bunun, bunun hakkı üç bu
hepsi çok kötü.
bu, bu, bu sıfır
arada.
Ben bu
olsa sıfıra koyarım.
Hatta bir.
ben bunu bire koyarım bu arada. Hiç kimse
Ben de bire
<laughs> Sen
hiçbir yerde
koyarım.
bir bir de oldu artık.
kalamaz.
Mecburi yedi.
Tamam yedi yapacağız
Yedi yap.
Tamam.
mecburiyetten o da.
Bu ne?
O ama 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 hani mesela mesela şu an üç masum kalmadı.
Oo ama yani üç, sekiz tane bir olsa hepsini koyarım.
<laughs>
Ne?
İşte bunu diyordum.
Ama, ama bu boka sardı bence.
Sekiz.
Aa, bu da çok kötü
Bu
Ya
ama.
kötü ama yani
neyse ama hepsi
Ama tamam ama
ayrılmam.
çok kötü yani.
ama bu da çok gurur kırıcı. Bence bu da çok
Evet.
Evet ama mecburum.
kötü. Mecburuz. on diyoruz.
Ay neler var ya.
Bok. <laughs>